Evet, benim çocuklarım böyle bir dinlenme halindeler. Dinleniyorlar. Bana suratını dönme. Dönme bana suratını. Olur mu? Bak tipe bak. Heh, anneciğim bana suratını niye öyle dönüyorsun? Ben seninle ne güzel konuşuyordum. Ha? Konuşacaktım. Daha doğrusu. Hı. Ha, ne yapacağını şaşırdı Allah'ım. Nereye tutsam? Nereye tutsam? Hı. Evet. Gır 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 gır. Ay Allah'ım, o bacaklar bir oraya gidiyor, bir buraya, patiler bir oraya bir buraya. Hah, bak. Bak. Temizlik var. Temizlik var. Hı hı. Evet. Temizle anneciğim, temizle. Aferin sana. Aferin sana. Benim çocuğum aferin. Görüyor musunuz temizliği? Evet. Benim dün çocuklarımın cumartesisi nasıl geçti? Benim kuzen Fırıldak'la Makbule'nin kuzeni geldi, değil mi? <laughs> Dün kuzenleri geldi benim oğlumla <laughs> kızımın. Evet. Evet. Hı hı. Onu sevdiler. Benim çocuklarımı sevdiler. Dün bir elleri yağda bir elleri baldaydı. Patileri. Bir pati yağda bir pati baldaydı. Evet. Evet. Özlemişler. Anneanne geldi. Ondan sonra çocuğum hasret giderdi. Çocuklarım. Makbule de orada. Evet, Makbule bayılmış. Bayılmış. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Makbule bayılmış. Serenay Beyazkaya. Evet. Bakın. Benim kızım uykudan ölüyor. Dinlenme zamanları şimdi. Tabii. Dinleniyorlar çocuklarım. Makbule ile oynadılar. Evet.
Güzelliğe bak, nasıl güzel yatmış benim yavrum. Hele onların dün bir yatışı vardı. Minnoş sokakta çekemedim. Makbule masanın üzerinde yatıyordu ama böyle sırt üstü. Hiç ya, o kadar öyle sırt üstü gibi yatmaz normalde. Ama Makbule dün yatmıştı. Sırt üstü yatmıştı. Fırıldak da sandalyesinde. Evet, tam bir çekimlikti ama çekemedim o anda. Evet, yine rastlarız. Ya kızım sen gülüyor musun? Bak gülmüyor mu? Sen gülüyor musun anneciğim? Sen gülüyor musun? He? He? Çok mutlu benim çocuğum bakın. Allah nazarlardan esirgesin, bakın bakın. Evet. Serenay Beyazkaya. Evet. Çok tatlı. Çok tatlı. Fırıldak da başını koymuş. Evet. Çok güzel uyuyordunuz dün. En güzel yaptığınız şey uyumak, biliyor musun Fırıldak? Ha? Çok güzel uyuyorsunuz. Geldi ondan sonra Fırıldak, Makbule hemen şey yaptı. Hoş geldiniz dedi. Yani onlara yaklaştı. Ama Fırıldak biraz geç geldi. Odaya geç girdim biraz, sen niye öyle oldu? Ha? Herkesi geldi, tek tek kokladı. Çantalarını bile kokladı. Bana acaba yaş mamik gelmiş mi dedi. Evet, bugünlerde kalabalık gidiyoruz. Çok güzel. Anneanne de burada. Anneannemiz de burada. Evet, Fırıldak'la anneanne 4 sene bir arada yaşadılar. Tabii ki 4 yaşına kadar bir arada yaşadılar. O yüzden böyle tanıyordu anneanneyi. Ondan sonra şey yapmadı. Yabancılık çekmedi, geldi hemen. Anneannenin yanına geldi. Ondan sonra bir hoş geldin dedi yani. Değil mi Oliço? Tipe bak. Evet. Çocuğum böyle işte. Evet. Bakayım patilere. Evet, patileri gizlemiş. Oy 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 oy. Bayıldılar bayıldılar. Ben konuşurken hep bayıldılar. Evet. Anneannenin girdiği, yattığı odaya da giremiyorlar. Tabii sabahleyin giriyorlar. Kapatıyoruz anneanneyi rahatsız etmesin diye. Çünkü Makbule hemen şey yapıyor. Sokuluyor.
Annem de şeker hastası, tırnak falan batırırsa yarası kapanmıyor diye. Ondan sonra kapıyı açık bırakmıyoruz. Değil mi? Sen bunlara hep kulak misafiri oldun. Tabii. Güzel çocuğum benim. Ballı çocuğum. Çok güzel uyuyorlar. Ha, biz sizin uyumanıza hayranız. Evet. En çok da uyumanıza hayranız he. Tipe bak. Kuyruğa bak. Göster kuyruğunu annem. Aha bak. Göster annem kuyruğunu. Ha? Ala pamuk pamuk yatıyormuş benim oğlum. Pamuk pamukmuş. Evet. Makbule de pamuk pamuk yatıyor. Ben şey yaparken arası kuyruk sallıyor. Ay bu ne kadar tatlı bir yatış. Evet, gülen, gülen surat. Evet. Bugün ama pazar. Pazardan dolayı pazar olmasa bugün böyle olmazdı. Bugün dinleniyorlar. Hafta arası çok çalışıyorlar, çok hareketliler, kavga bile ediyorlar. Tabii. Alt alta üst üste kavga ediyorlar. Pazar günü de dinleniyorlar. İşleri o. Çok mu yoruldun annem? Hı? Çok mu yoruldunuz? Kıyamam ben size. Böyle kavga etmezseniz her an dinlenmiş olursunuz. Ama böyle kavga ederseniz böyle pestil gibi yatarsınız. Değil mi? Tipi hep. Şeylere bak, patilere bak. Ay yerim ben seni ya. Bak böyle çok tatlıcım biliyor musun? Aynı şu kedi gibisin bak. Bak şuradaki kediye benzemiyor mu? Makbule bak. Şuradaki kediye benzemiyor mu? <laughs> Gülen surat. Evet. Tatlı çocuklarım benim. Evet. Evet. Uyuyacak mısın sen? Sen uyuyacaksın. Hiç bakmayacaksın mı? He? Bakmak istemiyor musun? Hı? Azıcık baksaydın ya bize. He? Azıcık baksaydın ya. Gözünü bir açıp baksaydınız ya. Tipe bak. Kıvanç Tatlıtuğ. Ha? Böyle bu kadar da olmaz ki ya. Ha? Hiç yüz vermediniz siz de bugün ha? Ay, kedi milleti işte. Sağı solu belli olmaz derler ya böyle. Hadi bye. <laughs>